CHP Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu üyesi Orhan Sümer, vatandaşın içinde bulunduğu ekonomik kriz ve kredi kartı borçları ile ilgili iktidarın uyguladığı yanlış politikaları kamuoyu gündemine taşıdı. Risk Merkezi'nin verilerine göre bankalara bireysel kredi kartı borcu bulunan vatandaş sayısı son bir yılda 1 milyon 874 bin kişi artarak 38 milyon 731 bin kişiye yükseldi. Kredi kartı borcu bulunanların sayısı da aynı dönemde 2 milyon 999 bin kişilik artışla 35 milyon 271 bin kişiye çıktı. Temmuz 2023 itibariyle 27 milyon 762 bin kişinin de kredili mevduat hesabı borcu bulunuyor. Bu rakamlar gösteriyor ki kredi kartı borç sarmalına saplanmayan kalmamış. İktidarın bu dengeyi düzenleyecek yapılandırma paketleri sunması gerekiyor. Kredi kartı kullanımının yaygınlaşması, güven ve itibarın azalması nedeniyle kullanımı giderek azalmasına rağmen bu yıl karşılıksız çıkan çekler de önceki yıla göre tam bir patlama yaşanıyor. Ocak-Ağustos döneminde 94.496 çek bankalara ibrazında karşılıksız çıktı. Karşılıksız çıkan çek sayısının %13,4 arttığı bu dönemde asıl patlamaysa bu çeklerin tutarında yaşandı. Karşılıksız çıkan çeklerin tutarı geçen yıla göre %163,1 oranında artarak 31,4 milyar liraya kadar yükseldi. Aynı nedenlerle kullanımı giderek azalan senetlerde de Ocak-Ağustos döneminde protesto edilen senet sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %37 oranında azalarak 129.518'e gerilerken protesto edilen senetlerin tutarı ise %13 oranında artarak 8 milyar lirayı geçti. 1 Ocak 22 Eylül 2023 tarihleri arasında icra dairelerine gelen yeni dosya sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %59,7 oranında artarak 10 milyon 36 bin oldu. Ayrı dönemde aboneliklerden kaynaklanan icradaki bazı alacaklardan vazgeçilmesinin de etkisiyle 11 milyon 454 bin dosyada sonuçlandırıldı ya da işlemden kaldırıldı. Dolayısıyla UYAP üzerinden açılan ve icra dairelerinde derdest bulunan dosya sayısı 21 milyon 805 bin oldu. İcra, vatandaş için artık gündelik hayatın bir parçası haline geldi.